Sadece koltuk için gelmedik. Üretmeye geliyoruz. Üretmek zorundayız. Üreteceğiz, üreteceğiz, üreteceğiz arkadaşlar.
Tarım Kredi Kooperatifleri Merkez Birliği'nin Ankara'da gerçekleştirilen genel kurulunda yapılan seçimde başkanlığa seçilen Edirne Köy Kalkınma ve Diğer Tarımsal Amaçlı Kooperatifler Birliği Başkanı Ahmet Erken, "Biz buraya sadece koltuk için gelmedik" dedi.
Haziran iki bin yirmi iki tarihinde e, Tarım Kooperatifleri Merkez Birliği'nin e, Mali Genel Kurulu'nda e, önerge vererek e, seçimli genel kurul yapılması için oylamada seçimli yapılması karar kılındı. on dört ilin elli dört delegesi katıldı. elli ikisi oy kullandı. yirmi yediye yirmi beş e, delegeler beni e, teveccüh etti. Şu, şu andan itibaren de e, Tarım Kooperatifleri Merkez Birliği Genel Başkanı olarak sizlerle e, basın e, toplantısı yapıyorum. Tabii ki sorumluluğumuz bir kat daha arttı. E, bildiğiniz gibi e, yirmi yedi yıldan beri ben kooperatifçilik yapıyorum. Ankara'da olsun, Edirne'de olsun bu işlerin en önde gelenlerindenim. Tabii e, yirmi yedi yıl uzun bir süre. Biz il birliğinde, yönetimlerde de kaldık. E, başkan da olduk. Gün geldi fabrikada da çalıştık ama geldiğimiz noktada artık sorumluluğumuz bir kat daha fazla arttı. Sorumluluğumuzun bilincindeyiz. Bundan sonra sadece Edirne içi değil, e, Trakya, Marmara ve Türkiye içi e, yapacağımız katkıları da biliyorum. Bundan sonra çalışmalarımı da bu şekilde e, hızlandıracağım. E, Merkez Birliği'min daha çok e, ortak il sayısını arttırarak Türkiye'deki tarıma, hayvancılığa ve süt, süt sektörüne faydalı olmaya çalışacağız. Ulusal Süt Konseyi'nde zaten üyeyiz. Ulusal Süt Konseyi'nde bundan sonra tar-, temsil eden e, sivil toplum kuruluşlarının ilk dördünde biriyim olacağız. Bu konuda da herhalde e, bundan sonraki yapılacak piyasa analizlerinde bizlerin de düşüncelerini alarak e, ilme kazandıracaklar veya e, ona göre piya-, e, fiyat açıklamaları yapacaklar. Bu konuda da destek vermeye çalışacağız. Sadece koltuk içi gelmedik. Bildiğiniz gibi her zaman birlik olarak yapmış olduğumuz röportajlarımızda ve basın toplantılarımızda üretmeye geliyoruz. Üretmek zorundayız. Üreteceğiz, üreteceğiz, üreteceğiz arkadaşlar.